Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Şimdi tek hesaplaşmaya gireceğiz. Tek hesaplaşma da bununla değil, Barley ile. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar hemencik söyleyeyim, abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi Barley ile. Şimdi iki kişiyi öldürdüm. Gayet iyi. Şimdi Şimdi arkadaşlar teke teke hesaplaşma kaldık ve kazandık. Çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. Olmadı ya.
Dragon Roar!
Yani eh işte diyelim. Ve olmadı. Az bir elmasa daha ihtiyacımız var.
Yeah.
Şimdi yok başka. Hmm.
Out of my way, jabroni! Out of my way, jabroni! Time to Jackie, way, jabroni!
Ricky oynayalım bakalım. Bununla oynuyoruz.
Out of my way, jabroni!
Hadi bakalım başladık.
Let's go kick some! Hey, watch out,
Yenildik. Bununla pek olmuyor ama tekrar oyna diyoruz. Hmm. Yenileceğiz gibi yine.
Let's go kick some! Hey, what? Let's go kick some! Seriously?
Olmadı. Ya bir tane vuracaktım neyse. Vuramadık. Aslında vurdum ama vuramadık. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Sonuçta aynı oyunu devam diyerek tekrar tekrar oynamak aynı. Yani böyle. Her savaşçı kendi başına diyor.
Let's go kick some! Hey, watch out,
Öf, çok kolaydı.
You dirty!
Şimdi oynadık. Piper da gitti.
Go kick some!
Şimdi.
I'm wicked good!
Şimdi buradan çat çat alalım bunları da.
Let's go kick some!
İyi ki değmedi, yoksa gidiyorduk. Şimdi çok büyük bir hesaplaşma bu. Kendini öldürmem
I'm wicked good.
Selamun aleyküm. Ay en kolay şeydi ha. Kendi gitti bir şeyleri, ben de arkasından vurdum gitti ya.
Time to go to work.
üç bin elli dokuz şey kazandık. Ne bu? Hadi bakalım bununla. Ama artık Ender deyip durma. Süper Ender değil. Destansı değil. Yani bir şeyler olsun artık, yeter ya. Penny zaten altı level. Neden yükselmiyor? Aksesuarlar açılmış. Tuz fıçısı, güvenilir dürbün. Penny düşman mermilerini engelleyen bir tuz, tuz fıçısı bırakır. Bu fıçıyı vurarak kendi altın keselerini de patlatabilir. Bu kendi altın keselerini de patlatabilir. Başına kadar mahkum. Penny topun menzilinde o olsun ya. Heh, paramız yok. Paramız yok. Bin lira mı oydu? Bin lira mıydı? Şaka mısın sen şu an? Bin. Hmm, yani. Ama ben neden bunu seçtim?
You look cool. Hey, Chucklehead, come over here.
Bottoms up. Bottoms up. Bottoms up. Ready for another? Constructing. Give me a beat.
Hmm, Poco da olmuş, tamam. yirmi paramız var. Şaka gibi şu an. Şaka mı? O yüzden devam ediyoruz. Hmm, şimdi. Tek çift hesaplaşma falan filan. Knockout oynayalım. Düello var mı ya? Düello oynayacağım. Ama düello da olmaz mı ya? Ben düelloyu çok seviyorum. Knockout olacak. Knockout'un Jenny, Jenny, Jessie pardon Jenny diyorum ya. Jessie. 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 Neyse.
We can do this! Where will I put my friend?
Neyse kaybettik arkadaşlar. Diğer takım arkadaşlarımızdan dolayı. Evet bu sefer kazandık.
Where will I put my friend?
Gelmiyor ortaya.
Where will I put my friend?
Tam koltuğun yanına at. Tam koltuğun yanına attım gitti vallahi. Hiçbiri bu tarafa da gelemiyor.
Technology wins.
Evet.
Where will I put my friend?
Kazandık. Alkış. Tev Yıldız oyuncu da biz olmuşuz, şaka mı? Hmm, çok sevindim bak şu an.
Where will I put my friend?
Yeni savaş mı ne? Yanlışlıkla girdik. Hmm. Ya ama ya ender olmaz şimdi ya. Efsanevi var sonunda. Ay bunun sonunda bir tane gene. Kulüpler. Mega Kumbara. Kulüp bulundu. G S. Ya bu kim oğlum ya? Benim kendim seçmem gerekmiyor mu? Şu anlık herhalde öyle. Neyse arkadaşlar. Biz hiç durmadan, vakitimizi harcamadan, hiç harcamadan şimdi geliyoruz. Yani oynuyoruz.
Where will I put my friend?
Vakit harcamadan hemencik.
Where will I put my friend? Oh, no, you didn't.
Yes be.
Where will I put my friend?
Şimdi Buraya da gelemezler artık, o yüzden neyse. Yokmuş bende. Sprey hiç yok arkadaşlar. Sprey ne zaman açılacak acaba? Kim attı bunları? Neyse. Hadi. Çok şey verdiniz yani, çok şey. Ha, bundan sonra spreyler var. Hmm, bu sonuna kadar böyle mi gidecek? Şimdi her şeyi kapattık. Öyle. Neyse arkadaşlar, boş verin. Yeni yarışmamız mı gelmiş? Bu ki Brawl Hockey. Bunu oynayayım hemencik. Tabii ki de onda az atan bir oyuncu lazım. Tabii ki de Nita. Yani bir de orada kayıyorsun falan. Şimdi Nita, Nita'yla tam tutturursun aradan. Oha lan. Bu karakter ne kadar acaba ya? Alıyorlar ama. Lan oğlum bir şey diyeceğim. Bunlar aynı oynuyor. Biri onu öldürdü, biri beni öldürdü. Bunlar aynı oluyor. Yani aynı şey yapıyor. Bu karakterden alacağım. Ne kadarsa o kadar elmas alacağım. Şimdi bunu aldık. Dinamız götürüyor mu? Of çok şey ya.
Üçe kadar arkadaşlar. Bunun sayısı yani skoru üç olması lazım kazanabilmem için. Hmm. Ayımı çıkartacağım birazdan, iyi izleyin. Yenecekler. Of, olmadı. Ama neyse. Takım puanı önemliymiş bunda galiba. Dın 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 dın. Zil çalıyor arkadaşlar, kusurumuza bakmayın. Ne diyor? üç savaş kazan Brawl Hockey ikiye iki. ikiye iki. Yani ikiye iki olanlar beş mi dedi o, üç müydü? üç mü beş mi yorumlara yazın lütfen arkadaşlar. El Primo, onlar da Cappuccino, Poma ve Eslem. En normal isimli olan benim herhalde. Oha, bu taktiği ben de anladım. Nita. Ha, altmış bayağı ha. Yeah. Bir şey diyeceğim. Yeni Karakterle iyi olmak zorunda mı ya? Yeah. Yeni karakterlerin de hiçbir farkı yok. Neyse. Zafer bonusla veriliyor. Bakayım neydi o? Aa, üç savaşmış. üç savaşmış arkadaşlar. Demenize gerek kalmadı demek ki. Şimdi tekrar gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar yenilecek gibi duruyoruz neyse.
Time for a game-changing play.
Oha, adama tek girdi.
Time for a game-changing play.
Ya oğlum tek atıyor ya. Ama bir şey diyeceğim, ben de öyle girerim kalenin içine. Ben de giriyorum.
Time for a game-changing play.
Ya. Ya illa öldürmemiz mi gerekiyor ya? Uzaktan atmalar lazım aslında bu oyunda. Çünkü hileyle kazanıyorlar.
Time for a game-changing play.
Tek takım puanını gösteriyor. Öbür türlü zafer bonusu falan filan veriyordu. Ve sayılmamış. Ama yeniliyoruz ya. Bu çok kötü. Yenilmek. Şimdi hemen hmm. Olmadı arkadaşlar. Bunlar da zaten açacağı belli. Hele şu. Bende yok arkadaşlar. Neden? Neyse.
Ee, sen de atamıyorsun ya. Daha demin kalenin dibine girerek attın zaten. Uzaktan da atamıyorum. Evet, benim yerime ayım var. Evet, tuttuk. Ve ileriye doğru atayım diyorum. Ya tek de canım gidiyor ama. Atın atın. Konya Kıcıcı Mushar. Ama ne oldu bana ya? Hiçbir şey atılmadı da. Devam diyoruz. Ve oyuna başlamayacağım artık ya. Yeni oyun diyerek girdik. İkinciye düştük. Ama ikinciye de düşersek. Düştük ama. Biletin şeyi önemli değil mi? Değil sayısı. Knockout oynayacağım. Dun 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 dun. Daha bizde bu karakter olacak.
Ready for composting.
Very easy comparison which is down power. Şimdi bakalım bir karakter seçeceğim buradan. Hmm, gözüm kapalı tabii ki de. Aa, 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 bu karakter. Bu karakter tekrar yapıyorum. Bu kar hangi karakteri seçersem o karakter beni yönetecek şimdi.
I'm just shooting the breeze.
Aa, aa, aa. Bu karakter beni mi yönetiyor? Çok tatlı. Tekrar yapalım. Neyse artık girelim ya. Sıkı, sıkılmışsınız siz de.
Jess will fix it.
İki kez denedik, sonuçta bir şey olmaz. Şimdi başlıyoruz.
Where will I put my friend? Where will I put my
Göreve başlıyoruz.
Oh, now you can. Where will I put my
Neyse, okçuyla tek ok aldı zaten. Okçu yener ona. Oha, okçunun akıl. Gerçekten iyi akıl etti.
Where will I put my friend?
Oradan nasıl anladın? Nasıl yaptın onu?
Oh, now you can.
Sen beni kolay mı zannediyorsun? Daha demin tek bir bombaya yenildim resmen. Heh, bu bundan kolay yoktu. Daha doğru, doğru düzgün vuramıyor ki.
Time to get constructive.
Şimdi bunu alalım. Para mı? Ama hiç heyecanlı olmuyor ya. Neyse. Hmm, bunu geliştirelim.
That's what you get.
Bunu değil Jessie. yedi olacak.
We can do this.
Jessie'nin de aksesuarı. Jessie taretinin saldırısının hızı beş saniye iki katı artar. Bu Cem. Etken düşmanlar yavaş, düşmanlar yavaşlar. Hmm. Ha, eşyalar da burada. Buna yıldız gücü, tamir, şok atışı, şok atışı olabilir. Hiper şarj buymuş. Anladık, aksesuarlar orada. Hmm. Ama money yok. Yok yani.
Say hello to my little friend.
Hmm, şimdi anladık ya. Neyse, devam ediyoruz. Bazı savaşların ilginç özellikleri var. Savaşı istiklal bir şeyler yazıyor da neyse okuyamadık. Knockout oynuyoruz. Ama Zeynep falan, Eslem falan filan işte.
Time to get constructive.
Karşı okumadım artık. Bizim şeyimizi okudum.
Where will I put my friend?
Evet.
Where will I put my
Ama çok ucuz atlattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lan bana neden bu kadar sinirliler? Ben buna tek attım o yüzden de de.
Where will I put my friend?
Ana öldük ha. Ben ikiye karşı üç oynuyorlar ama ikincisi nerede? Ve öldü de. Üçe karşı tek. Olmadı. Çok dayandı. Tabii ki de burası maviler grubu olacak.
Where will I put my friend? Turret time! Oh no!
Evet. Kazandık. Bir alkış. Nasıl oynuyorum arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Kimse yazmıyor. Lütfen. Duymuyor musunuz? Bağırmam lazım.
El Primo.
Dur.
Ready for another?
Şimdi. Evet arkadaşlar. Burada bitirmek zorundayız. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve tabii ki de yorumlara nasıl oynadığımı söyleyin. Sizleri seviyoruz.